Herkese merhabalar. Bugün bol domatesli bamya konservesi tarifi vereceğim. Kış için çok pratik, çok lezzetli oluyor. Salyasını bırakmaması için püf noktaları vereceğim. Video sonuna kadar izlerseniz ve destek olursanız çok çok sevinirim. Böyle tane tane gördüğünüz gibi çok güzel bamya tarifi veriyorum arkadaşlar. Bir kilo böyle karışık bamya aldım. Büyük küçük çok fark etmiyor. Şimdi birazını ayıkladım. Diye biraz da göstermek için bıraktım. Şu şekilde kesiyorum. Kesinlikle kenarlarını almıyorum. Salyasını akmaması için çok dipten değil, böyle hafif bırakacağız. Şu kestiğimiz yer yumuşak yeri, onu salyasını bırakan yerdir. Eğer etrafından keserseniz oralar daha fazla salya bırakır ve yemeğiniz o yüzden salyalanır. Ona dikkat edelim. Benim kestiğim kadar görüyorsunuz. Bu şekilde kesiyorum. Çok bıçağı çok dibe vurmadan, kenarlarına vurmadan, siz isterseniz kenarlarını kesin tabii ama çok tavsiye etmiyorum. Uç kısımlarını da almıyorum. Sadece kök kısmından, sap kısmından hafif kesiyorum. Çok dibe inmeden. Hepsini köklerini bu şekilde keseceğim ve temiz yıkayıp yapılışına geçeceğiz. İsterseniz önce yıkayıp temiz limonlu suda yıkayıp kuruttuktan sonra saplarını kesebilirsiniz. Ama o zaman da işi, bu işlemi çok hızlı yapmanız gerekecektir. Yıkadıktan sonra, çünkü hafif hafif sulu kaldığı zaman da bamyalar yine salyalanıyor. Hoş bir görüntü olmuyor. O yüzden ben önce saplarını kesip sonra temiz limonlu suda veya tuzlu suda yıkı-, yıkıyorum. Hepsini bu şekilde kestikten sonra şimdi domateslerimi de göstereceğim. bir kilo bamya için bir buçuk kilo domates kullanıyorum. Domatesi de karışık kullanıyorum. Biraz sivri domates, biraz top domates kullanıyorum. Herhangi bir domates de olabilir. Çanakkale domatesiyle de çok güzel olur. Böyle sulu sulu olur, güzel olur. Domatesleri bu şekilde soyacağım. Birkaç tanesini soydum. Bunu da göstereyim. Temiz domateslerimi yıkadıktan sonra soyuyorum. İsterseniz kaynar su üzerine boşaltıp yumuşamasını sağlayabilirsiniz kabuklarının. Ben şimdi böyle bir tane gösteriyorum. Sonra onları küp küp doğruyorum. Bamyaların üzerine ekleyeceğim.
Tavamı ocağa aldım. Siz uygun bir tencere kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı kadar yağ kullanıyorum. Sıvı yağ, ister zeytinyağı, ister çiçek yağı, hangisini tercih ederseniz. Ekliyorum. Bamyalarımı temiz yıkadım. Suyunu akıttım. Şimdi bamyalarımı tavama ekliyorum. Ocağım yüksek hararette, ateşte de değil, çok kısık da değil, orta ateşte bamyalarımı pişiriyorum. Çok fazla karıştırmıyoruz. Bir iki karıştırdıktan sonra suyunu çekmesini bekliyoruz arkadaşlar. Hafif biraz sulanabilir. Onun suyunu çekmesini bekliyoruz. İlk başta hafif böyle salyaları görünebilir. Ondan korkmayın. O piştikçe onu içine çekecektir. Şimdi biraz bamyalarımızın pişmesini bekliyorum. Arada karıştırıyorum. Çok fazla kaşık değmemesine dikkat edin. Çünkü bamyalar çok hassastır. Çok çabuk ezilebilirler. Bir beş dakika bu şekilde ara ara karıştırarak pişiriyorum. İyice suyunu çektiriyorum. Çok dikkat ederek çok ezmeden karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın böyle orta hararet, hararetli bir ateşte, yani çok kısık da değil, çok yüksek ateşte de değil, orta ocağınızın orta kısmında pişirebilirsiniz. beş dakika piştikten sonra doğradığım domateslerimi üzerine ekliyorum. bir buçuk kilo domatesi ve tekrar hafif bir karıştırdıktan sonra tuzunu da ekliyorum. Tekrar bir on dakika pişirme yapıyoruz. Kaya tuzu kullanmanızı te-, e, tavsiye ediyorum arkadaşlar. Her zaman konservelerde, salamuralarda, turşularda kaya tuzunu tercih edin. Daha koruyucu, daha faydalı oluyor. Tekrar bir on dakika pişiriyoruz. Aşamalarını hepsini göstermek istiyorum arkadaşlar. Sıkıldıysanız da kusura bakmayın. Sonra tam video çekilmediği zaman e, yeni yapan arkadaşlar e, bazı yerlerini kaçırıyor ve sorun yaşayabilirler. O yüzden tam aşamalı gösteriyorum. Çok fazla videoyu kısaltmak istemedim. Şöyle gördüğünüz gibi bamyam da pişti, domatesim de pişti. Tam toplamda on beş dakika oldu. beş dakika ön pişirme bamya yaptım. Domatesi de üzerine ekledikten sonra bir on dakika pişirdim. Bamya çok ezilmeden şöyle kıvamını da gösteriyorum. Bakın hiç salya yok, hiçbir şey yok. E, gayet güzel. Ellerinle dokunduğu zaman eziliyorsa bamyanız pişmiş demektir. Zaten bamyalar hassas olduğu için çok çabuk pişiyor.
Şimdi konservemi yavaş yavaş dolduracağım. Ocağımın altını önce kısacağım. Sonra yavaş yavaş dolduracağım. Bugün e, ocağın üstündeyken göstermek istiyorum. Nasıl bütün konservelerinizi bu şekilde ocağınızın altını kısın ve kavanozlara doldurun. Diğer videolarımda hani çekimi yan tarafta yaptığım için mecburen yemeğimi ocaktan alıp öyle dolduruyordum konservelerimi. Bunu özellikle göstermek için ocaktan hiç almadım. Altını kıstım. Ee, sıcakken, kaynarken vakumlanması çok daha iyi oluyor. O yüzden ocağı altını kapatmadan konservelerinizi doldurun arkadaşlar. Şöyle bir huni yardımıyla böyle konserveler için, kavanozlar için böyle huniler var. Çok pratik, çok kolay oluyor. Bulursanız sizin için de güzel olur. Kenarlarına dökmemesini sağlıyor. O yüzden konserveler, şişelerimizin kapa- kenarları temiz kalıyor. Şimdi bir tanesini doldurdum. Ben ağzına kadar dolduruyorum arkadaşlar. Çok fazla boşluk bırakmıyorum. Hiçbir zaman da benim konservelerim bozulmuyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi ağzına kadar dolu. Ve kapağımı kapatıp ters çevireceğim. Konservelerinizi vakumlamak için mutlaka bir gece bu şekilde ters bırakın arkadaşlar. Doldur, sıcak sıcak doldurun, kaynar kaynar doldurun. Kapağını kapatın. Kenarları mutlaka çok kuru olmalı, kupkuru olmalı. Kapağınızda e, şişenizin kenarları da çok kuru olması lazım. Islak kalırsa, nemli kalırsa paslanma yapar ve kavanozunuz hava almasını sağlar. O zaman konserveler bozuluyor. Bir püf noktası daha vereyim. Bamyalar kesinlikle konserve yaptıktan sonra bir gece beklettikten sonra mutlaka buzdolabına koyun arkadaşlar. Hava sıcak olduğu için, bamyalar da hassas olduğu için e, biraz yumuşama yapabilir. O yüzden buzdolabına koyun. Eylül Ekim ayına kadar buzdolabında beklesin. Ondan sonra hava serinlediği için evinizin karanlık serin bir yerinde muhafaza edebilirsiniz. Konservelerinizi açtıktan sonra da kış gelince açtıktan sonra bir soğanı doğruyorum. Üzerine kıymamı ekliyorum. İsterseniz salça da ekleyebilirsiniz, limon ekleyebilirsiniz. Nasıl bir tat seviyorsanız o şekilde kavurup afiyetle tüketebilirsiniz. Ya da bu şekilde boşaltın tavaya, bir iki dakika daha pişsin. Bu şekilde de çok çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor.
Kapaklarını çok sıkı kapatmaya dikkat edin arkadaşlar. Hava almasın. Konservelerimiz bu gece bu şekilde kalacak arkadaşlar. Üzerini örteceğim temiz bir havluyla sıcaklığını korusun diye. En az bir iki saat böyle sıcaklığını korursa vakumlaması daha iyi olacaktır. Ertesi günü dolaba koyacağım ve kışın afiyetle tüketeceğiz. İster kıymalı ister böyle sade, her şekilde tüketebilirsiniz. İsterseniz üzerine sumak döküp de yiyebilirsiniz. Bakın bamyalarım hiç e, yumuşama veya salyanama olmadı arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup destek verirseniz çok çok sevinirim. Diğer videolarıma da destek olup abone olursanız çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.